Lan sus. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abimin bölümünde böyle odalar yapmıştık. Abim gizli sığınak yapmıştı. Ben de sonradan katıldım. Bir de bizimle bir iksirimiz vardı burada gördüğünüz gibi.
Evet.
Bu abimin bu sığınak yapımını da izlemediyseniz hemen ulaşıp izleyebilirsiniz. O da çok güzel videoydu.
Evet. Şimdi içelim mi bunu?
Arkadaşlar bu ara ben sırt çantamı kaybettim. O yüzden sırt çantamı kaybettiğim için tüm önemli eşyalarım gitti.
Bu bölüm onu da alacağız.
Evet.
O zaman arkadaşlar bu videonun amacı için aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de içelim mi?
İçelim.
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Luk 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 luk. Revo Class. Evet. Şu anda sıfırlandı.
Evet. Evet.
Sıfırlandı.
Eyler, benim çok kötü bir sıkıntım var.
Arkadaşlar. Ne çanta? Lan yok şey yok.
Çantam yok. <laughs> Kitap yok bende.
<laughs> Bunun kitap yok lan bende de. Aa bende var, bende var, bende var.
Kaç tane?
Bir tane.
Ben nasıl kitap bulacağım?
Arkadaşlar Akif'i de şimdi kitap bulup gelelim bence.
Evet. Bence de. Evet arkadaşlar, şu anda rebirth attık. 16 tane kitap mı var?
Lan oha.
Oha, nereden?
Neyse hadi.
Neyse. Dur neyse ayırayım.
Oğlum ne yapıyorsun?
Bir tane kalsın. Bir tanesini alıp bunu koyacağım.
Ya boş ver, boş ver.
Heh.
Ben şimdi o zaman hayalet olacağım.
Al.
Hayaleti oldum.
3, 2, 1.
Hayaletin güçleri acaba ne?
Acaba bike olmayı da bilir. Uçabiliyorsun şu anda, süzülebiliyorsun.
Aa evet. Eğilince görünmez oldum lan.
Öyle mi gücü var?
Herhalde bak.
Keşke ben olsaydım o ya. Neyse.
Bir dahaki Rebirth'te. Ama vuramıyorum hiç kimseye.
Human'ın gücü ne acaba?
Sen ne olacaksın?
Druid olacağım ben de.
Görünmezliğim geçiyor.
Arkadaşlar ben de druid olacağım. İnşallah bir gücü yok vardır. Yoksa diğer bölümler yine değiştireceğim.
<laughs> Yani.
Öyle olacak. Çünkü güçsüz olmaz. Evet, druid oldum.
Eğil bir, sende ne oluyor? Eğildin. Hiçbir şey değişmedi. O zaman arkadaşlar biz akşam olmasını bekleyelim.
Öyle mi yapalım?
Bence öyle yapalım. Akşam olsun, tüm güçlerimizi deneyelim.
Deneyelim. İnşallah bu karakterin gücü vardır.
İnşallah.
Zayıflık falan gelmedi vallahi. Yoksa bu bölüm karakter değiştireceğim.
Lan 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 lan. Bloğun arasında kaldım. Bloğun arasında kaldım.
Asaf burayı böyle yaptım.
Oh.
Çünkü burası düzgün değildi. Çıkabilir miyim?
Çık çık.
Sen de yanmazsın inşallah. Çıktın.
Kapatıyorum. Evet, şu anda akşam olmasını bekliyoruz. Şu anda bende bir iksir var.
Evet.
O neymiş?
Ne iksir var lan? Ya iksir yaptı mı kandırma.
Bak, dayanıklılık var.
Oha.
3, 2, 1. Bitti dayanıklılık. Dayanıklılık.
Vuramıyorum lan sana. Dur elimde. Ha, elimdeki bir şeyle vurabiliyorum. Aa, tamam dur. Arkadaşlar biz akşam olmasını bekleyip gelsek mi?
Öyle yapalım o zaman, akşam olunca buluşalım.
Evet bence de.
Arkadaşlar şu anda çok üzücü bir haberimiz var. Asaf gel görünmezden mi bir? Neredesin? Asaf.
Böcü.
<laughs> Tamam arkadaşlar, çok üzücü bir haberimiz var.
Arkadaşlar yine bir iksir bulduk çünkü olmadı. Ya sen istersen hayalet ol ya. Ben hayalet sıkıldım.
Hayır mi yapalım? Yok, ben de hayalet olmayacağım ya. Ben su aldım içtim valla.
Tamam. Vallahi ben kalsam mı? Ben kalayım arkadaşlar. Kendi videomda belki içerim değil mi? Ben kendim
Evet, güç gelmedi bana arkadaşlar, ben içiyorum. 3, 2, 1 tekrardan <laughs> içiyoruz. Neyse, diğer şeyler eğlenceli olacak.
içti.
Bu o kadar da eğlenceli olmayabilir. Kitabım burada.
Bakalım ne var.
Ama bak şu anda Rebirth eğlenceli değil ki. Ama diğer bölümler çok eğlenceli. Çok eğleneceğiz sizinle.
Sen ne olacaksın?
Ben şey olacağım, vampir. Ay şey olacağım, kurt.
Oğlum hayır, gücümü alma.
Kurtum.
Ben kurta geri döneceğim.
3.
Döneceğim ben kurta geri.
Ya oğlum ama sen demeyecektin ya.
Döneceğim. De neyse tamam olmuyor.
3. Bu ara değiştirmem.
Neden?
Daha dur lan, senin karakterin olmuyor. Sen istiyorsun öyle. Human ne ya? Arkadaşlar Human'ı bilen varsa yorumlara yazsın. Kötü bir şeyse, kötü bir karakterse almayacağım. Druid'i de yazsın. Hayal edebiliyoruz devamlı. Human oldum. İnşallah biri vardır. Bakın yanında da yazdı.
Akif'ten bu ara başladığım birinci bölümü daha.
Evet. Neyse arkadaşlar, o zaman biz olduk karakterler. Bana güç falan gelmedi. Neyse. Çok üzüldüm. Vallahi.
Ho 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 ho. Ne küçük bir velet bu.
Ya böyle deme oğlum, seni döverim ha. Döverim seni.
Ben de kaçarım.
Kaçtım, kaçtım. Aa, vurma bana. Vurma bana. Bir daha vuramazsın.
Arkadaşlar neyse ben bunun gücünü alacağım. Görecek şeyini.
Ne zaman sen benim gücümü alabiliyor musun?
Evet ben senin gücünü alacağım. Göreceksin sen gününü. Böyle görünmezden emeceksin. Görünmezden hepten ben alacağım. İlk önce birkaç tane su alacağız arkadaşlar elimize.
Neden ki?
Çünkü susarsak diye.
Susamayız ki.
Acıkırsak bunları içeceğiz ve açlığımızı geçineceğiz. Da bu açlığa yaramıyor. Neyse su içelim. Etki yok diyor zaten suyun. Bana yemek var. Ne yapıyorsun ya? Neyse. Arkadaşlar güzel oldu. Asaf gel madene inelim o zaman. Yemeğin var mı? Aga be. Neyse arkadaşlar Asaf gitti. Ben de o zaman tek gidiyorum madene.
Hayır. <laughs>
Dirora. Dirira. Asaf da benim arkamdan geliyor zaten yavaş yavaş. Biliyorum onu. Öylesine su içeceğiz. Yani ben su içmeyi seviyorum. Hadi gidelim Asaf. Bu video çok güzel olacak. Madende kısılıp demir eşyalar olacağız ya da. Al.
Yok, ben sığınaktaki ben sığınağa gireceğim.
Neden?
Sandıklarımı düzenleyeceğim.
Oğlum neden elde kırıyorsun?
Sende kazma var mı? Kırsana. Oğlum yanlış yerden kırdık.
Fakir ya. Lan neyse.
Ben indim.
Benim canım gidecek.
Hadi.
Arkadaşlar aslında şey de yapabiliriz.
Sen buradan inme. Evet, gerçek kapıyı aç. Gerçek kapıyı aç.
Aslında bende çok güzel bir tane şey var.
Heh, aç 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 aç.
Mod var. Neydi nedir ismi? Tek blok var.
Silah. Oğlum.
Bunu evrim geçirince belki silah modu olacak. Belki dövme animasyonu olacak. Belki bu bölüm geçinebiliriz. Çünkü hayalet var. Aslında Asaf hayaletle dövüşebilir ha.
Oğlum ben hayaletle dövüşmek.
De. Asaf benim bir tane taş şeyi yok.
Şimdi ben tüm bloklarımı buraya koyuyorum.
O eksik.
Buraya koydum. Burası blok malikanesi olsun. Tüm bloklarımız burada olsun.
Arkadaşlar bu ara odalarımız çok güzel oldu.
Alta da gereksiz eşyalar mı koysam?
Bakın benim odama. Ciddiyim çok güzel. Çok sevdim ben bu odayı.
Arkadaşlar kendini övüyor odası var diye de. Aslında tüm odaları kendi videomda ben yaptım. İzleyen görür.
Sen mi yaptın bu odayı, benim odamı?
Evet.
Ne alaka? Odamın içini ben dekor ettim.
Ama her yeri ben yaptım. Bu yer altına kadar kazan kim?
Neyse ben gidiyorum. Bye.
Kaçma lan, ver kazmaları ver. At kazmalarını hepsini.
Hayır gel madene.
At kazma. Tamam bana da kazma at.
Yemeğin var mı?
Hayır yok kazma at.
Git kazma yap. Bekle ben yapabiliyorumdur.
Ya sandıklarımdan ne istedin oğlum?
Şeyin var mı senin, çubuğun?
Yok çubuk. Dur lan. Lan ne oldu?
Ben yapayım.
Ben niye oyundan atıldım lan?
Oyundan mı atıldın?
Oyundan atıldım arkadaşlar. Ha geri geldim. Ne oluyor lan?
Bak demiştim, bir şeyler var bu işte.
Evet bu işte bir şeyler var.
Balta kazma lazım değil mi?
Dur ben kendime yaparım.
Oğlum beni neden uğraştırıyorsun?
Çubuk varsa çubuk atsana çubuk.
Yaptım ben sana kazma bak.
At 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 at.
Ya bak kazma yaptım.
At aferin tamam.
Kılıç da lazım mı?
Kılıç hayır. Bir tane kılıç atsan yeter.
Taş kılıç. Taş kılıç var.
Tamam at.
Al. Şu odama gireyim. Bu odama girme ha sakın. Arkadaşlar uyuyabiliyor muyuz? Yok. Neyse. Canım yeniden doğma noktasını aldık. Ölürsek burada doğarız.
Ben de buradan alayım. Ben de noktası aldım.
Arkadaşlar aslında ben vampire dönsem zaten yanarak öldüğümde burada doğacağım. Burada da takılabilirim istediğim gibi.
Lan ne oldu?
Ne oldu?
Altta bir şey yazdı lan. Oğlum bir şeyler oluyor bak. 3. bölümde bir yerlere geçebiliriz he. Bak ada değişebilir.
Şu anda benim bölümde ada değişebilir. Bak Asa senin videon gelmiş.
Senin bölümde değişmez.
Şu anda gördüm ben yeni. Abimin videosu gelmiş, izleyebilirsiniz.
Ah, çıktım. Ben bloğun içine girdim.
Neyse ben kapatıyorum burayı.
Dur ben geleyim. Hı? Hı. Abi. Yeni kahramanımın Akif'in videosunda çekeceğimi aklımın ucundan bile geçirmezdim.
<laughs> Yemek lazım bize.
Sen dışarıda mısın?
Evet.
Ben hala sığınaktayım. Dur çıkacağım.
Arkadaşlar gece güç gelecek mi diye merak ediyorum. 33 tane ham bakırım var.
Oh, hamburger.
Ham balık ham.
Balık ham geliyor. Ham yapacak seni.
Oğlum burayı da şunu da kapatalım yine.
Gel. Yıldız geliyor.
Oğlum.
Çok da koşma.
Kalbim iki kaldı.
Acıkırsın.
İki kalp.
Benim de iki kalbim bitti.
Kendimizi öldürek mi? Ben kendimi öldüreceğim.
Ben de ya.
Ama ben süzüldüğüm için boğularak ölmem lazım.
Ben seni öldüreyim.
Benim. Dur ben boğularak ölürüm.
Ben nasıl öleceğim?
Sen de boğul.
Ya boğulmak çok sürüyor ya.
Oh. Ah.
Sen de beni öldürsene.
Açlığım mesela gitti.
Dur zombi beni öldürsün. Geldim zombi öldür beni.
Oğlum bak yine bir şey oldu. Dıval yazıyor. Ne oluyor lan? Oğlum herhalde ben lanetlendim ha. Bu karakterle lanetlenmiş olabilirim. Lan. Her buraya geldiğimde dıval yazıyor. Bak yine yazdı.
Ölüyorum.
Yine yazdı, yine yazdı, yine yazdı. Ne oluyor, ne oluyor?
Arkadaşlar.
Bir şeyler oluyor.
Belki bugün oda değişecek ama bu oda...
Bugün değil. Bir şeyler oluyor. Akif gel. Oğlum ne oluyor lan?
Beyler bir tane daha gizli sığınak yapacağız o zaman. Gel buraya.
Hayır dur.
Hayır, ikinci gizli sığınağı yapalım oğlum o zaman.
Ya da Akif gel.
Ben gidiyorum. <laughs> Geliyorum.
Ya ver ver kum taşlarını ver.
Tamam. Tamam. Koyayım hemen.
At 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 at.
Dur.
Al koy koy.
Bekle.
Oğlum bak lanetlendim. Hayalet olmak lanetledi beni. Ne oldu lan?
Bloğun içine girdi çocuk.
Şu anda karanlıktayım. Asal. Oğlum yok bana bir şeyler oluyor. Anlamadım hala bana bir şeyler oluyor.
Arkadaşlar madene inecektik.
Oğlum.
14. dakikasında madene inemedik. Şu anda çok sıkıntılar var videoda.
Bak bir şeyler oluyor.
Boğuyor. Yine boğuluyor.
Sal yapma. Boğulayım.
Boğul. Tamam boğul. Boğulmuyor şimdi de.
Bir şeyler oluyor.
Neyse ben çıkıyorum.
Bu sığınakta ben lanetlendim. Ben de çıkacağım. Dur.
Gece olmuş. Evet arkadaşlar bana hala güç gelmedi. Ben güçlü bir karakter bulmam lazım. Şart bu. Neyse arkadaşlar.
Nerede?
Böyle yapacağız maalesef. Normal bir insanım galiba şu anda da. Asaf sen geceleri güç geliyor mu?
Aa, benim zaten gücüm şey. Otomatik var.
Görünmez ol o zaman.
Sabahleyin de var. Ben hayaletim.
Oha!
Saldırmıyor mu yaratıklar sana?
Evet bak.
Bana saldırıyorlar.
Creeper patlıyor ama.
Bir tekrardan.
Ben görünmezken görüyor lan.
Hayır hayır, vuruyor. Vuruyorlar vuruyorlar.
Nasıl lan?
Arkadaşlar bizim aldığımız güçler çok güçsüz şu anda.
Evet arkadaşlar.
Neyse Asaf'ın bölümünde değiştireceğiz. Ölüyorum. Ölüyorum. Yanlış bilmişim bana.
Benim hala rebirth iksirim var.
Var mı bir tane daha?
Senin?
Benim yok.
Benimki. Zehirleniyorum. Cadı burada.
Arkadaşlar bu ne iş? Cadı girdi içeriye. Hayır olamaz, cadı girdi içeriye.
Cadı girmiş. Bence biz madene buradan inelim.
Arkadaşlar. Evden değil mi?
Hı hı.
Evden maden yolu da açmış oluruz hem. Kapattın değil mi girişi?
Hı hı.
Ha, kapatamasaydım, bende 3 tane taş var.
Bana bir tane vursana.
Sen de bana vur.
Tamam. Vur ilk. Yarım kalbim var. Hı, sağ ol. Ben sana vuramıyorum. Hı.
Öldüm.
Buradan arkadaşlar, buradan maden yolu açacağız.
Arkadaşlar. Evet gel.
Çünkü benim karakterim.
Benim kazmam biterse sendeyiz.
Dur bir çık.
Ben gidip çıkıp yaparım.
Buradan.
Ben kazma yapacağım. Tamam.
Buradan da nasıl madene ineceksek.
Sadece bir tane şeyim yok. Bir şey diyeceğim. Çubuğun var mı hiç?
İki çubuk var.
Var sana. Belki sandığımda çubuk vardır. Ay.
Attım attım.
Ha, 9 çubuk varmış, 9 tane.
Yok, ben karakter değiştireceğim. Bu şart, ben kurtuma geri dönmek istiyorum.
Benim şartımda ne biliyor musun?
Ben kurtuma geri dönmek istiyorum.
Vampir. Arkadaşlar Vahşi Adayla devam edeceğiz şükür. Ama çok değişik devam edeceğiz. Değil mi?
Evet. Arkadaşlar diğer bölüm muhtemelen bir şeyler olacaktır.
Asaf bir sürü kazma yaptım. Kazmam bitti an bana söyle, bende var.
Tamam. Muhtemelen net bak. Şu anda lanetlendik herhalde lan.
Olabilir.
Bak. İllahi bir şey olacak. İllaki.
Taştan gidelim.
Hı hı. Çok riskli yaptığımız.
Senin ışığın var mı?
Çok riskli bir şey. Biz neden değiştirdik? Herhalde değiştirme laneti bu.
Olabilir. Arkadaşlar.
Oğlum bak tüm base gitmesin.
Gitmez burası da, burayı da maden yolu açarız.
Hayır hayır, bundan değil. Ya da şey olmasın. Yani boyut değiştirmeyek.
Ha. Ada bitmesin diyorsun. Haklı.
Değişirse boyut arkadaşlar ada bitmeyecek. Ondan korkmayın.
Evet yani.
Değişirse sıkıntı bu kadar güzel.
Ama bakın şu güzel ortama bakın yani. Bu güzel ortam gidemez.
Evet. Bu ortamda gitmemez yani.
Bu güzel ortam.
Bu ortamı tekrardan yapmak gerek.
Biz en azından araştırdık Vahşi Adada neler olup biteceğini.
Değil mi?
Çok şey alacak, değil mi?
Hı hı.
Mesela şey yaparsak değişik değişik modlar eklenecek.
Oğlum bak daha şimdiden eklendi.
Evet.
Dur şuraya şey koy. Ben korkmaya başladım.
Ben de korkmaya başlıyorum.
Bak ben hayalet olduğumdan beri duvarlara sıkışıyorum.
Evet. Hayalet çünkü duvarlara giren bir şey olabilir o.
Ben giremiyorum şu an.
Sen görünmezlendin mi?
Görünmezlendim ama giremiyorum.
Evet. Bekle dur, yukarıda unuttuğumuz bir şey var mı diye bakıyorum ben. Senin unuttuğun bir şey var mı?
Nasıl yani?
Bakayım sandıklarına.
Hayır bakma bakma sakın dur.
Hayır.
Çık odamdan, çık odamdan.
Belki bir şey. Unuttuğum bir şey vardır.
Yok yok.
Senin kaç bir tane rebirth'in var mı?
Bir tane rebirth iksirim var. Rebirth iksiri nasıl yapılıyor?
Ben buldum. Rebirth iksiri için cam şişe lazım.
Bende cam şişe var.
Bende de var, bekle. Dur. Rebirth iksiri şimdi çıkması lazım karşımıza.
Aldım. Benim karşıma çıkmadı.
Cam şişeyle çünkü rebirth iksiri olur anca. Cam şişemiz de az önce yoktu o yüzden. Bak cam şişe burada.
Ben rebirth iksirini alsam. Point rebirth iksiri yazıyor. Lan benim bir tane daha yapmam lazım.
Aslında rebirth yazsak çıkar mı şöyle? Çıkmıyor da. Galiba sadece neye özel bilmiyoruz. Neyse gel biz yolumuza devam edelim. İlerleyen zamanlar bakarız. Olur mu?
Bunu.
Gel ilerleyen zamanlar bakarız gel.
Tamam. Bir dakika, merdiven ekleyeceğim buraya.
Şu anda çubuk kıtlığı çekiyoruz da.
Neden?
Arkadaşlar şu anda çünkü çubuğumuz yok hiç.
Ben vereyim.
Tahtan var mı senin?
Hı hı.
İşte tahta lazım.
Ha, bende tahta var. Bir sürü tahta var.
Ha, o zaman tamam, kıtlık çekmiyoruz. Hayır, bir şeylerimiz biter diye dedim ben de.
Bak buraya merdiven ekledim.
Tamam neyse inelim gel.
Ben de şöyle açayım. Bir de bir tane bundan. Buraya da bir tane merdiven.
Bu arkadaşlar bu ara sunucuda Akif'le tek ben varım. Yani kim gelebilir?
Evet ama
Hala onu bilmiyorum.
daha az önce görünmezlik iksiri gördüm ben.
Kim yapıyor bunları?
İksir baloncukları gördüm.
Kim yapıyor ya da bizden acaba istediği bir şey mi var?
Olabilir.
Bunlar yani denilmeli, not alınmalı.
Evet. Şu anda 21. dakika hala gidemedik. Aşağıya doğru kazalım mı biraz?
Olur, ben şöyle. Kaçıncı? Hala da
Şu anda koordinat açsana neye kadar.
koordinatı açayım mı? Bence gerek yok ya.
O zaman tamam, gel inelim.
Sen bir insene, dur ben bir şey bakacağım.
Koordinat mı açacaksın?
Yukarıya sandıklara bir şey koyacağım. Bloklar sandığına şunu, bunu koyacağım. Şu anda çok riskli ya.
Bayağı riskli. İlk madenimiz gözüktü. Gel Asaf. Ham demir.
Oğlum, ham demir mi?
Evet bu var.
Onun bakır o.
Bakır işte. Ham demir dedim. Ham bakır var. Bakır var yani. Bir sürü, bir sürü var. Aa, bu ikinci madenimiz şu anda. Kömür de vardı.
Kendimiz full aşağı doğru kazsak mı?
Böyle mi yapak? Gel.
Yok ama böyle yok. Daha şey oluyor.
Yol bozulur. Hadi inelim.
Abi çok riskli.
Evet.
Şu anda Vahşi Adada her an bir şey olabilir. Değil mi?
Her an. Bu arada arkadaşlar galiba 28 abone olmuşuz.
Her an.
Bunu da kutlayalım yani.
Evet de şu anda konumuz o değil Akif.
Belli.
Şu anda konumuz o değil. Neyse bence bitirelim videoyu burada.
Bekle ben geleceğim. Videoyu burada bitirelim mi?
Gel gidelim sığınaklarımıza, odamıza.
Oğlum sen bir şey vurdu.
Lan sen vurdun.
Ben mi vurdum?
Akif.
Vurdu gözüküyor mu?
Evet.
Arkadaşlar bu videomuzda o kadar şey yapamadık ama birazcık gizem çözdük en azından.
Evet arkadaşlar.
Diğer bölümlerde şu yanlara doğru kazarız, merak etmeyin. Yanlara kazıp bir demir falan bulmaya çalışırız.
Arkadaşlar demek ki karakter değiştirmememiz gerekiyordu. Herhalde lanetlenmiş bile olabiliriz.
Evet.
Karakter değiştirdiğimiz için. Neyse. Neyse.
Belki Asaf'ın diğer bölümünde o da değişebilir.
Abi git ya.
Oğlum değişebilir lan.
Neyse.
Neyse bunu konuşmayalım, korkutmayalım kendimizi.
Ya.
Hayır gel burada videoyu bitir. Videoyu burada bitir.
Bekle şunları tamir edeyim.
Ha tamam. Dur sal, yapma, kırma bir yer, kırma bir yer.
Yine oldu.
Bana yine bir şey oldu.
Arkadaşlar Asaf lanetlendi. Ben de lanetlendim. Güç gelmiyor.
Gel buraya gel. Ben oraya çıkmayayım, gel.
Güç gelmiyor. İkimiz de lanetlendik şu anda. Ve arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Artık bence kapanış yap.
Asaf'ın videosunda kesin Asaf'ın videosu olduğu için bitecek. Diğer bölümlere geçeceğiz. Ama belki 5. bölümde olabilir. Neyse biz burada kalalım. Burada bir şeyler çözmeye çalışalım. Video dışı da bir şeyler yaparız biz Asaf'ın, değil mi?
Aha.
O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuz eğlenceli miydi, eğlencesiz miydi söyleyin. Bu video tam tutmadı. Abimin de kötülük 24 saat kötülük yaptığımızı da izleyebilirsiniz. Diğer bölümlerde beraber video çekeceğiz ve abim de beni zaten attığına göre.
Ne, ben mi seni attım? Oğlum ne oluyor lan?
Lan!
Ben seni atmadım. Ben seni nasıl atayım?
Lan!
Lan arkadaşlar sunucu çöküyor.
Bekle sunucuya gireceğim.
Nasıl lan?
Lan!
Oğlum bak bir şeyler gerçekten oluyor burada. Arkadaşlar ben onu atamam, o da operatör. Ve onu atamam, sen de operatörsün.
Evet.
Ne oluyor lan? Bak bizi lanetleyen biri var.
Daha az önce oyundan ayrıldı dedi de ben oyundan ayrıldım mı?
Gerçekten. Hayır.
Arkadaşlar kanıtı da var, oyundan ayrılmadım. Ne oluyor şu anda?
Ben de seni atamam bak, ben operatörü. Sen de operatörsün, ben de.
Arkadaşlar şu anda ciddiyim, görünmez biri girmiştir.
Harbiden. Arkadaşlar o zaman bir videomuzun da sonuna geliyoruz değil mi?
Evet. Diğer videoda Asaf'ta tüm gizemleri çözdük ki izleyebilirsiniz. Onu da bir gün atarız. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Sizlerle birlikte. Yine attı beni!
Yine attı.
Yine attı beni!
Oha! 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 Lan nasıl oluyor lan bu? Oğlum! Atıyor. O zaman arkadaşlar sunucu da çöküyor. Bence kapat artık.
Dur. Sonucu da bitireceğim. Sonucu da...
Oğlum ne oluyor lan? Ben seni atamam. Ben seni atamam, imkansız. Ben seni atamam. Neyse o zaman hızlıca bitir.
O zaman arkadaşlar abone ol.